Merhaba efendim, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün kahvaltı için güzel bir sos tarifim var. Hemen şöyle göstermek istiyorum. 5 kilo domates aldım, bol suda yıkadım. 2 kilo kapya biber aldım, fırında közledim. Ve şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şöyle domatesleri alıyorum. Ve kabın içine iri iri doğruyorum. Şöyle domatesleri hepsini doğradım. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle büyük bir tenceremi alıyorum. Ve içine bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir su bardağı sirke koyuyorum. Ve ocağın üzerine götürüyorum. Tencereyi ocağın üzerine koydum. Şimdi iri iri doğradım. Domatesleri üzerine boşaltıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın şöyle kaynamaya başladı. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şöyle 2 kilo kapya biberi aldım. Bol suda yıkadım. Fırına tepsiye dizdim. Fırının orta katına koydum. 200 dereceye ayarladım. Bakın şimdi şöyle soyuyorum. Şöyle ortasını çıkarıyorum. Böyle orta çekirdeklerini de alıyorum.
Şöyle biberleri hepsini soydum. Şimdi hemen iri iri şöyle doğruyorum. Doğramış olduğum kapya biberi domatesin içine tencereye koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Tencereyi ocağın üzerinde aldım. Şimdi şöyle mikserle doğruyorum. Şöyle blenderla püre haline getirdim. Bakın tekrardan ocağın üzerine koyuyorum. Şöyle yarım kilo ince biber almıştım. Bol suda yıkadım, ince ince doğradım. Şöyle acı biberim var. 7-8 tanesini şöyle doğruyorum. Şu yeterli. Doğradım ve şimdi bakın şöyle sosum kaynıyor. Ve doğramış olduğum biberleri içine boşaltıyorum. Acı biberi doğramıştım, boşaltıyorum. Şöyle 3 diş büyük sarımsak ayıkladım, soydum ve içine boşaltıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Bakın şu an kaynıyor. Şimdi içine 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Biraz daha kaynatacağım. Şöyle sosun kıvamı tam oldu. Kaynamaya başladıktan sonra bir saatten fazla kaynattım. Şimdi kıvamı oldu. Bakın şöyle gösteriyorum. Ve sıcak sıcak hemen kavanozlara koyuyorum.
Kahvaltılık sosu kavanozlara koydum. Bakın şöyle kabaklarını yıkamıştım, kuruladım ve hemen üzerine kapatıyorum sıcak sıcak. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.